Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ADC koridorunda Ixia oynuyoruz.
Tepkisinde savaş gibisi yok.
Biraz geri başladım. Çünkü yetişemedim. AFK uyarısı falan yedim o derece yani. Öncelikle şu durumu hemen bir toparlayalım. Sonrasında direkt olarak size bir şeyleri anlatmaya başlayacağım.
Uyu ve bir daha uyanma.
Öncelikle ilk anlatacağım şey zaten bu benim ilk sesli videom. İlk sesli videom. Dolayısıyla onun bir heyecanı var.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Aa, bizimkileri midde çok sağlam düşürdüler.
Düşman
Yani benim oraya gitmem bence çok mantıklı değil ama neyse. Moskov bir daha Q'sunu kullansın diyecektim. Şuna da şu şekilde bir şey yaptık. Tamam, çok güzel, durumu toparladık. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar bu arada. Bugün ADC koridorunda Ixia oynuyoruz. Az önce bahsettiğim gibi bu benim ilk sesli videom. Zaten YouTube kanalım da yeni. 3 haftadır falan video çekiyorum. Acemiliklerim olabilir. Şimdiden kusura bakmayın. Fakat zaman geçtikçe şurayı ölmeden bir atlatabilirsem eğer buraya gelecek, deneyecek o. Tam da şuraya gelecek, aynen öyle. Biliyorum ya ama bana o minyonu aldırtmayacak aynen. Neyse bari takasa girelim diyeceğim. Kaçtı.
katledildi.
Zaman geçtikçe çok daha profesyonel ve akıcı bir videolar ortaya çıkartacağım.
Kurallara göre oynar.
Fakat şimdilik yalnız bir şey diyeceğim. Gerçekten hani konuşurken de oyun oynamak çok çok zormuş. Daha doğrusu bir şey anlatırken oyun oynamak.
Sen hiç bilmez, yangınların çoğu küçük kıvılcım
Yani hep söylerlerdi, inanmazdım hiçbir şekilde. Ama tamamen heyecanımı verin. Dediğim gibi ilk sesli videom, çok çok heyecanlıyım. Bunu çalmak istiyorum ama neyse.
Eruditio'nun en parlak beyinleri bile benim yaratıcılığımı kabul ediyorlar.
Oraya oynayacağız. Şu şekil yapsam, ultiyi kapatıp buna dönsem, buradan da kaçsam kaçamam. Kaçtım. Bu bana ulti atmasın da. Çok çok iyi. Çok çok güzel oynadık burayı. Bu kanalda çoğunlukla ADC videosu göreceksiniz bu arada arkadaşlar. Çünkü ben ciddi anlamda ağırlıklı ADC main'im. Diğer koridorları da tabii ki oyunu çok uzun zamanlar ay gelecek. Neyse tamam, benim için NT. Hiç problem değil. Benim için güzel. En azından konuşmak için biraz süre olmuş oldu bana. Bu oyunu uzun zamandır oynadığım için dolayısıyla tabii ki diğer lane'lerde de oynamayı bildiğimiz ve oynamaya hakim olduğumuz hero'lar var. Fakat uzun zamanlarımı ADC koridoruna verdiğimden dolayı ağırlıklı olarak ADC oynuyorum. Dolayısıyla da iyi olduğum bir alanda video çekmek istediğim için de ADC videoları çekmeyi tercih ediyorum. Bu demek değil ki sadece ADC videoları gelecek. Ama ağırlıklı olarak <laughs> ADC videoları gelecek.
Şimdi oyunumuza tekrardan geri dönelim. En azından ön bir tanışmayı hallettiğimize göre. Kekemelerim için de kusura bakmayın. Normalde böyle bir insan değilimdir. Gerçekte çok akıcı konuşan bir insanım. Fakat heyecandan şimdi bu bana Q atacak.
Beni ne kadar hafife alırlarsa kadar gaza geliyorum.
Ondan sonra aynen. Tamam da ben bunları yapacağını zaten biliyordum. Bu arada sen öldün ha, haberin olsun. Sen farkında değilsin bazı şeylerin ama.
Havai fişekler başlasın.
<clears throat> Güzel. Yapma. Git buradan. Tamam, senin W'un gitti. Arkanda Vexana var senin, biliyorum.
Olduğumuzu gösterelim.
Bir gözüm mini haritada çünkü her zaman. Her an Vexana'dan bir kafama lord yiyebilirim. Şu minyonu alıp çıkacağım zaten. Turtle fight'ına gideceğim. Şimdi Vexana burayı kapattı.
Adım Ixia. Unutmayın değil. Zaten unutamayacaksınız.
Şuraya şöyle bir şey yapsak. Florin girsene şuraya. <laughs> Gir şuraya Florin. Sen girmeden ben geçemem oradan. Ben korudum seni.
Düşman katledildi. Ulti hazır değil. Beni ne kadar hafife alırlarsa o kadar gaza geliyorum.
Şimdi şunu bir alayım. Ondan sonra baktım hala daha kimse aynen geliyor.
Gözüme kestirdim seni.
Öldüm bu arada. Çok çok net öldüm. Aynen. Şu şekilde benim önceki videolarımı izleyenler bilir. Bu arada önceki videolarım derken zaten 3 haftalık bir YouTube kanalıyım. Yani çok fazla videom yok. Öldüğüm yerleri kesiyorum ben. Çünkü sessiz videolar atıyordum. Dolayısıyla insanlar sıkılmasın diye öldüğüm yerleri kesiyordum. Fakat ondan sonraki süreçte böyle bir şey yapmayı planlamıyorum. Çünkü yani ölsem bile sohbet devam ediyor neticede. Bir akıcılık var. Dolayısıyla öldüğüm yerleri kesmek istemiyorum. Ama sıkılıyoruz. Hani kes derseniz yorumlarda falan keserim öldüğüm yerleri. Öldüğüm yerleri kes. Şimdi problem değil. Şimdi İtsan koridoru. Ben burayı pushlayıp mid'e döneceğim.
Çok kötü olmak zorunda.
Çünkü burada kulem kalmadı. Kendimi güvenli hissetmiyorum. Karakteri tanıtma konusuna gelirsek de bu arada arkadaşlar, Ixia hasarı çok yüksek bir hero. Fakat ciddi anlamda çok savunmasız, hiçbir şekilde bir kaçma skill'i bulunmayan bir hero.
Rahat olsanıza biraz ya. Yöremde bunu ilk defa yaşıyorum sanırım.
Dolayısıyla karşıda çok fazla mobil hero'lar, hype suikastçılar varken bu hero'yu tercih etmenizi pek önermiyorum. Moskova öldü.
Onlara iyi olduğumuzu gösterelim.
Yani genelde mesela böyle karşıda hype suikastçılar veya da ciddi anlamda çok mobil hero'lar varken
Patlaması.
Irithel gibi hero'ları tercih etmeniz sizin avantajınız olur. Irithel, Beatrix bu tür hero'lar. Şimdi mid kulesini alabilir miyiz diye bir bakmıyor değilim aslında ama adamlar da pek aldırtacak gibi de değil. Aha, benim buradan acilen çıkmam lazım. Yapma, bizi koruyun. Çok güzel, tamam, pozisyonum güzel. Kaçtım mı oradan?
Çok güzel. Çok çok güzel hem de. Bu arada 5 girdik arkadaşlar. Zaten videolarımı izlemeye devam edecekseniz eğer göreceğiniz 5'li hep bu kişiler olacak. Ben ekibimle giriyorum her zaman oyuna.
Kendin.
Videoları da dolayısıyla ekibimle çekeceğim. O fight'a gelmeyeceğim bu arada, orada bir fight falan dönerse. Eğer adamların ormanını basacaksanız. Ben buradan biraz koridor itmek istiyorum.
Prodüksiyonun en parlak beyinleri bile benim yaratıcılığımı kabul etmek zorunda.
Fakat görüşüm de yok, korkmuyor da değilim açıkçası. Yani görüşsüzlük bir ADC için çok büyük bir problem. Neyse tamam, Aleyna görüş vermeye geliyor bana.
Yeni icatları test etmek için savaş gibisi yok.
Şu şekilde bir şey yapsak. Tamam, sen ana şeyini kullandın.
Havai fişekler başlasın.
İşte bak, onu kullanmasaydın eğer hiç ölmeyecektin, biliyor musun?
Ulti hazır be, benim hatam.
Şimdi ben buraya oynasam sanki daha iyi olacak gibi. Lord bırak beni.
Yat oğlum aşağı.
Ciddi misin? Hala geleceksin mi ya? Hayır, bir de şu şekilde bir şey var. Ciddi anlamda vuruyor yani şu Lord. O yüzden insanın kaçası geliyor. Yapma be. <laughs> Çok güzel. Florin teşekkür ederim vallahi.
Tüh be, benim hatam.
Çok çok iyi korudu beni. Şimdi bizimkiler aşağıda <clears throat> fight döndürüyor. Dolayısıyla ben hemen şu yukarı kuleyi alayım. Hatta ve hatta bana kimse gelmezse bir kule daha zorlamayı düşünüyorum. Ama mantıklı olur mu pek emin olamıyorum. Aynen gelecekler. Bana gelecekler, direkt ben buradan kaçmam lazım. Evet. Hatta Aleyna da zaten geri şekil atıyor. <laughs> Aynen isabet oldu.
Aa, iyi
Tamam, hemen mid'e tekrardan geri dönelim o zaman. Mid kuleyi alabilir miyiz diye bakıyorum şu an ama
Adım Ixia.
bu adam bize flash W yapar.
Unutmayın diyeceğim de zaten unutamayacaksınız.
Var mı ya? Badanga flash'ı var mı?
Rakibin büyüsü bekleme süresinde.
Şimdi görüşüm de yok. Çok fazla açılamıyorum. Bak Moskov yukarıdan kule açıyor. Ona gitmemiz lazım. Açtı bile o adam kuleyi. Yani biz biraz fazla geç kaldık.
Herkes şuraya.
Gitmesin o kule.
Takım arkadaşın katledildi.
İyi bari, güzel. Tamam, mid'i herhalde açabilecek gibiyiz.
İlham patlaması. Geri çekil.
Sağlık olsun. Yine açamadık. Ya ciddi olamazsınız ama yani. Ya bana biraz fazla oynadılar. <laughs> Sağlık olsun.
Şimdi karşıda bakalım bakalım. Yani çok Midas almayı düşünmüyorum açıkçası. Kendimi koruyabileceğimi düşünüyorum. Atlantis'i zaten şimdi aldım. Şu şekilde benim otobuilt'te doğa rüzgarı var mı? Var. Yani bu maç doğa rüzgarına gerek var mı? Aslında var. Fakat doğa rüzgarının gerektiği kişiler yani biraz oyundan düşmüşler.
Ulti hazır değil.
Yani bir Cici sadece sıkıntı çıkartabilir. Sadece onun için de doğa rüzgarı almaya gerek var mı bilemiyorum ama late'de de Moskova bu sefer durumu toparladığında can yakacak. Doğa rüzgarına hep ihtiyaç olacak.
Beni ne kadar hafife alırlar, o kadar hızlı büyüyorum.
Neyse yani ben alayım doğa rüzgarını da. Kaotik zaten şimdi çıkıyorum. Tamam. Yukarıyı ben itmeye gidemem. Yani bana görüş vermeniz lazım. Öyle gidebilirim. Aleyna zaten oraya yeltendi. Tamam, biz de Aleyna'yı var destekleyelim arkasından. Fakat Lord'u biraz sattık.
Kaos, sen ne güzel bir ilham kaynağısın.
Bu kötü oldu yani. Çok şu an bir garip oynadık ama problem değil. Buraya geliyorum, geliyorum, geliyorum. Tam bir pozisyonumu yakalarsam çok güzel olur. Bekliyorum. Hala da pozisyon bekliyorum bu arada.
Endüstrinin en parlak beyinleri bile benim yaratıcılığımı kabul etmek zorunda.
Tamam. Kulenin patlamaları var. Bence burayı hiç zorlamayalım. Bak koridorlardan sürekli kaybediyoruz. Mid ve alt. Moskov ağır split'e yattı şu an. Ciddi anlamda sadece split atıyor.
Da biraz ya.
Gitme. Çok iyisin. Çok çok iyisin vallahi helal. Aleyna güzel oynadı orayı. Yani şu an bu dakikada büyücümüzün ölmesi biraz üzerdi açıkçası. Şimdi bana bir görüş versenize ya. Şuraya toplanın da ben bari aşağıyı falan açayım.
Adı siyah. Unutmayın diyeceğim de zaten unutmayacaksınız.
Da adamlar da midde zaten de. Yani bir anda dönebilirlerdi, ondan da korkuyorum.
Yeni icadımı test etmek istiyorum ama kimse yok.
Tamam güzel. Florin geliyor benim yanıma. Zaten çok zorlamayacağım. 1 milyon dalgası daha alıp giderim.
Dua edelim de bir şeyin bir kullanma kılavuzu olsun.
Çok çok güzel.
Kural çok basit. Sadece kendin ol ve kendin
Burayı ittik. Hemen mid'e dönüyorum. Bizimkiler yukarıda biraz fight kovalıyor. Bence oradan geri çekilmeleri lazım. Lord'da da 40 saniye var şimdi.
Sen hiç bilmez misin? Yangın kıvılcımlardan çıkar.
Bu zamanlarda da satmak çok mantıklı olmaz. Yok kovalamayacağım. Buradan Badang gelecek. Yok, döndü yine mid'e.
Kural çok basit. Sadece
Bence biz Lord'a şimdiden cover alalım. En azından adamlar gelmek istediklerinde kırarız onları orada.
ah kaos.
Cover'larını.
Ay çok kötü oynadım bu arada. Sana bir şey diyeyim mi? Çok hiç görmediniz. Hiç görmediniz, yolumuza bakalım. Ciddi anlamda çok kötü oynadım. Yani benim amacım orada flash atıp W ile Amon'u denk getirmekti. Fakat W'yu çok kötü attım. Tamam, hepsi yukarıda. Bence biz bu lord'a başlamamız lazım. Ama aynen, tamam, ormancı öldü. Direkt başlamamız lazım. Başla başla başla. Umarım pençeyi kaçırmayız. Ya pençe kaçarsa bu dakikada çaldırdığımız lord çok kötü olur. Çok güzel. Hiç fight yapmayalım bence. Fight mantıklı değil ama neyse. Şu şekilde vurmaya başladım. Ellerinize sağlık. <laughs> Çok güzeldi. Çok güzeldi bu arada. Güzel. Güzel. En azından ilk sesli video için güzel bir video olmuştur diye düşünüyorum. Yani tekrardan hani acemiliğim için çok özür dilerim. Çünkü hayatımdaki ilk video deneyimlerim, bir de bunu sesli olarak yapmaya çalışıyorum. Daha yeni bir YouTube kanalıyım. İlla ki acemiliklerim olacak. Bunun için gerçekten kusura bakmayın ama söz veriyorum zaman geçtikçe çok çok daha iyi yerlere geleceğim. En azından video kalitesi bakımından. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.